Pepe, Koca Ayı, Maşa, Kaktüs, Kuzucuk. Siz ne yapıyorsunuz? Çizgi film mi izliyorsunuz? Miki, oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Orada, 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 orada.
Sen de sürpriz mi yapacaksın?
Evet.
Ne yapacaksın? Söyle bakayım.
Bizi başlayacak.
Sen mısır mı patlatacaksın oyuncaklara?
Evet.
Nasıl patlatacaksın? Bonbon mu yapacaksın?
Evet.
Söyle bakayım. Nasıl yapacağız? Beraber mısır patlatalım mı anneciğim?
Hayır, olmaz. Kendim yapacağım.
Sen mi yapacaksın?
Kendim yapacağım.
Tamam. Tamam anneciğim. Beraber yapalım, olur mu? Şimdi mısır patlatmaya başlıyoruz. Evet, mısır patlatmaya başlıyoruz. Önce yağımızı koyuyoruz anneciğim. Bir dakika dur. Az koyacağız. Biraz yağ koyalım, tamam? Bekle, bekle. Şimdi bekle anneciğim. Bekle.
Anne, ben, ben.
Biraz da tuz koyacağız. İyi. Kaşık vereceğim sana şimdi. Tamam anneciğim. Heyecanlı mısın?
Anne, anne, lütfen.
Tamam. Şimdi bunu dökelim anneciğim. Mısırları dök sen. Yavaş yavaş dök. Önce altını açalım birazcık. Ay. Şimdi karıştıralım anneciğim.
Bir daha.
Sen karıştır.
Anne, bir daha, bir daha.
Tamam yeter. Şimdilik bu kadar yeter. Kim yiyecek anneciğim bu kadar mısırı? Sadece sen yiyeceksin. Pepe, kuzucuk, kocayı, Maşa hepsi onlar da yiyecekler. Birazcık dokunur sonra. Çok yağlı oldu mu dokunur. Tamam. Şimdi hafif karıştır anneciğim. Sonra kapağını kapatacağız. Bom bom yapacak, tamam.
Ha.
Birazcık karıştıralım mı?
Hayır, ben, ben.
Tamam sen karıştır. İyice karıştır anneciğim. Görüyor musunuz çocuklar ne kadar meraklı, görüyor musunuz? <laughs> Mutlu musun anneciğim?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi bakalım. Birazcık daha karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım.
Anne, ben, ben.
Tamam sen karıştır anneciğim. Niye kızıyorsun? Maşa ile kocayı senin gibi bağırmıyorlar. Bir tek sen bana bağırıyorsun değil mi anneciğim? Tamam. Şimdi kapağını kapatalım mı anneciğim?
Evet.
Dur bir dakika. İyice karıştır.
Anne, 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 lütfen. Anne, anne.
Tamam ver o kaşığı bana anneciğim. Aferin benim aşkıma. Şimdi kapat kapat. Kapat. Şimdi bonbon yapacak. Kapat kapat kapat. Bakalım mı?
Evet.
Patlayacak mı? Hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl olacak? Patlayacak mı? Anneciğim baksana. Daha şu anda hiçbir tık yok.
Ama bakmıyor.
Patlar şimdi, patlar. Şimdi bonbon yapar. Heyecanlı mısın? Eleme eleme eleme. Kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat. Bonbon yapacak, kapat. Bundan birazcık anne, anneannene de verelim mi aşkım?
Açalım, açalım. Ama.
Kapat.